Başınıza bir takke koyun. Bazı insan başına takke koymaktan utanır. Şu hale bak. Ya sen nesin de utanıyorsun? Takkeden utanıyorsun. Bir damla meniden yaratılmadık mı biz ya? Şimdi kendimizi adam, adam mı zannediyoruz? Kendimizi beğeniyoruz. Sarık. Elden geldiği kadar onu kullanmak lazım. Evde, camide sarıklı durmalı. Durmalı. Sokakta neyse gezemiyorsak da İnşallah Cenab-ı Hak gezmiş kabul eder. Mühim bir cumartesi, tam İslam nişanesi sarık. Bir sarıklı görülen adam bu Müslümandır der. Bir Amerikalı bile görse onu Müslümandır der. Takiye bile Müslüman olduğunu anlatıyor insan. Başında takiye yok, yüzünde sakal yok. Sırtında cübbe yok, ayağında şalvar yok. Ne bilelim Müslüman mısın değil misin sen? Evet, tanıyorsak seni Müslümandır anlıyoruz. Ama tanımıyorsak seni hiç üzerinde İslam nişanı denen bir şey yok. Müslüman olduğunu anlaşılmıyor. Bu kadar da insan İslam'dan söylüyor ya.